K vitamini nedir? Nerelerde bulunur? Eksikliği neye yol açar ve ne işe yarar? Kaynak Anadolu Sağlık Grubu Sağlık Bilgileri. K vitamini nedir? Çeşitleri nelerdir? K vitamini yağda çözünen vitaminler içerisindedir ve özellikle kan pıhtılaşması işlevi için önem arz eder. Pıhtılaşma sürecinde görevli birçok protein ancak K vitamini varlığında üretilebilir. Dolayısıyla bu vitaminin eksikliği sonucunda kişiler kanamaya yatkın hale gelebilirler. Pıhtılaşma fonksiyonu dışında K vitaminleri kalp sağlığı ve iskelet sistemi açısından da önemlidir. K vitamininin kısaca K1 ve K2 olarak isimlendirilen iki temel biyolojik formu mevcuttur. Filokinon olarak isimlendirilen K1 vitamini bu vitaminin bitkilerde üretilen tipidir. Bitkilerin besin ve oksijen üretmesi için gerçekleştirdiği fotosentez sürecinde rol alan K1 vitamini özellikle ıspanak gibi yeşil yapraklı sebzelerde oldukça yoğun düzeylerde bulunur. K1 vitamini bu bitkileri yiyen hayvanların vücudunda da aktifliğini sürdürebilir ve bu canlıların kan pıhtılaşma yolaklarında görev alır. K1 vitamini insanlar tarafından tüketilen K vitaminlerinin yaklaşık %75-90'ını oluşturur. K2 vitamini K1 vitamininden farklı olarak fermente ürünler ve hayvansal kaynaklı gıdalarda bulunan vitamindir. Bu vitamin aynı zamanda insan sindirim kanalında yaşayan faydalı bakteriler tarafından da sentezlenebilir. K2 vitamini menakinonlar olarak ifade edilen ve biyokimyasal olarak içerdiği yan zincirlerin uzunluğuna göre birbirinden ayrılan alt türlere sahiptir. İnsanlar için temel K2 vitamini kaynağı bağırsaklarda bulunan bakterilerdir. K1 ve K2 vitaminleri dışında sentetik olarak üretilen K vitamini formu da mevcuttur. K3 menadion olarak isimlendirilen bu vitamin hayvanlarda toksik zehirleyici etki gösterebildiği için artık K vitamini eksikliği tedavi planlamasından çıkarılmıştır. K vitamini eksikliği belirtileri nelerdir? K vitamini temel olarak kanın pıhtılaşma sürecinde rol oynayan bir vitamindir. K vitamini eksikliği halinde pıhtılaşmada görev alan proteinlerin üretimi sekteye uğrayabilir ve dolayısıyla kişilerde aşırı kanamaya karşı bir yatkınlık oluşabilir. K vitamini eksikliği özellikle yeni doğan dönemindeki bebeklerde daha sık rastlanan bir durumdur. Birçok besinde bulunması ve sindirim kanalındaki bakteriler tarafından da üretilmesi nedeniyle yetişkinlerde K vitamini eksikliği nadir olarak görülen bir durumdur. Aynı zamanda yağda çözünebilir olması nedeniyle bu vitamin vücutta depolanabilir ve dolayısıyla gıdalarla alımının azaldığı durumlarda bu yedek K vitamini eksiklik oluşmasını engelleyecek şekilde kullanılabilir.
Tüm bu özelliklerine rağmen bazı sağlık problemleri varlığında veya çeşitli ilaçların kullanımı sonrasında bireylerde K vitamini eksikliği meydana gelebilir. K vitamini eksikliğinin temel belirtisi kişilerde aşırı düzeyde kanama meydana gelmesidir. Bu kanama sadece yaralanma bölgelerinde olmayıp vücudun herhangi bir noktasında oluşabilir. Kanamaya karşı yatkınlığın arttığına işaret eden çeşitli belirti ve bulgular mevcuttur. Kolay morluk oluşumu, tırnakların altında küçük kan pıhtılarının görülmesi, vücut içerisinde yer alan mukozal membranlarda kanama tespit edilmesi, dışkının içerisinde yer alan kana bağlı olarak koyu bir renk görünümü kazanması. Yeni doğan bebeklerde belirtiler: göbek bağının kesildiği noktada kanama meydana gelmesi, cilt altı veya sindirim kanalı boyunca oluşmuş kanamaların tespit edilmesi, doğumdan sonra sünnet olan bebeklerde peniste kanama gözlenmesi. Bu belirtiler dışında yeni doğan döneminde K vitamini eksikliği sonucu yaşamı tehdit edici bir durum olan beyin içi kanamada meydana gelebileceği için dikkatli olunmalıdır. K vitamini eksikliği neden olur? Yetişkinlerde K vitamini eksikliğine karşı yatkınlığı artırabilecek durumlar şu şekildedir. Kan inceltici veya K vitamini engelleyerek etki gösteren ilaçların kullanımı. Bağırsaklarda K vitamini sentezini ve emilimini engelleyecek düzeyde uzun süreli antibiyotik kullanımı. K vitamini içeren gıdalardan fakir beslenme. Aşırı yüksek dozda A veya E vitamini alınması. Bu durumlar dışında çeşitli sağlık sorunları varlığında da K vitamini eksikliği çıkabilir. Çölyak hastalığı, kistik fibrozis, sindirim sistemi veya safra kanallarını etkileyen rahatsızlıklar, çeşitli nedenlerle bağırsağın bir kısmının çıkarılmış olması. Yeni doğan çocuklarda K vitamini eksikliğine karşı yatkınlığın oluşmasında rol oynayabilecek durumlar ise şu şekilde özetlenebilir. Anne sütünün K vitamini açısından fakir olması, plasenta yoluyla anne karnındayken bebeğe K vitamini geçişinin tam olarak sağlanamaması, bebeklerin karaciğerinin henüz K vitaminini etkili kullanabilecek şekilde gelişmemiş olması, doğumdan hemen sonra bebeğin bağırsaklarında K2 vitamininin üretiminin başlamamış olması. K vitamini eksikliği tedavisi nasıldır? K vitamini eksikliği tespit edilen bireylerde temel tedavi yaklaşımı bu eksikliğin dışarıdan vitamin desteği verilerek telafi edilmesidir. Genel olarak uygulanan yöntem ise ağız yoluyla alınan K1 ilaçlarının reçetelendirilmesidir. Sindirim sisteminde bu vitaminin emilimi konusunda sorun yaşayan bireylerde enjeksiyon şeklinde de K vitamini tedavisi uygulanabilir.
Ülkemizde yeni doğan döneminde tehlikeli bir seyir izleyebilen K vitamini eksikliğinin önlenmesi adına doğumu takiben profilaktik 1 mg kas içine K vitamini iğnesi yapılmaktadır. Yetişkinler için günlük önerilen K1 vitamini tüketim düzeyi erkekler için günde 120 mg, kadınlarda ise günlük 90 mg'dır. Bu miktar salataya sadece bir bardak ıspanak eklenmesiyle ya da akşam yemeğinin yanında yarım bardak Brüksel lahanası ve brokoli gibi sebzelerin tüketilmesiyle ulaşılabilir bir değerdir. 100 gram çiğ ıspanak içerisinde yaklaşık olarak 483 mikrogram K vitamini bulunur. Bu değer tek başına günlük önerilen düzeyin 4 katına kadar K vitaminini karşılayabilir. Ispanak dışında diğer K vitamini içeren sebzeler ve hayvansal kaynaklı gıdalar için 100 gramında bulunan K vitamini değerleri şu şekildedir. Brokoli 141 mikrogram K vitamini, Brüksel lahanası 140 mikrogram K vitamini, karaciğer eti 106 mikrogram K vitamini, tavuk eti 60 mikrogram K vitamini. K vitamini eksikliği birçok gıda içerisinde bu vitaminin bulunması nedeniyle nadir görülen bir durumdur. Ancak çeşitli nedenlerde eksikliğin gelişmesi halinde aşırı kanama riskinin mevcut olması nedeniyle bilinçli olunması önerilir.